İletişim kuramları temel olarak liberal ve eleştirel kitle iletişim kuramları olmak üzere iki farklı kuram altında toplanır. Ana akım, ana yol, ana damar ya da yaygın kullanımıyla liberal kitle iletişim kuramları olarak adlandırılan kitle iletişim kuramları işlevselci, nicel ölçümler ve sınanabilir hipotezlere öncelik veren kuramlardır. Pozitivist, davranışçı, nicel ölçümler ve sınanabilir hipotezlere öncelik veren liberal ya da ana akım iletişim çalışmalarını Marksist bir temelle eleştiren kuram ise eleştirel kitle iletişim kuramıdır. Bu programda liberal yaklaşım, suskunluk sarmalı, araç mesajdır, eleştirel yaklaşım, Frankfurt Okulu, ekonomi politik yaklaşım, feminist yaklaşım anahtar kavramları üzerinde durulacaktır. Bu programı izledikten sonra eleştirel iletişim kuramları nasıl ayrışıyor sorusuna yanıt bulabileceksiniz.
Kitle iletişim araştırmaları konusunda yapılan ve alandaki ilk kavramsallaştırmayı gerçekleştiren, bu nedenle de bir anlamda başlangıç olarak kabul edilen araştırma bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Harold Lasswell tarafından yapılmıştır. Dünya Savaşı'nda Propaganda Teknikleri eseri ile insanlık tarihinin tanıklık ettiği ilk büyük savaşın analizini yapmıştır. Bu anlamda ittifak devletlerinin Birinci Dünya Savaşı'nı kazanmalarındaki en önemli nedenlerden birisi de başarılı bir biçimde kullanılan propaganda teknikleri olduğu ileri sürülmüştür. Lazarsfeld, Berelson ve Gode ise Halkın Tercihi adlı çalışmalarında bin dokuz yüz kırk ve bin dokuz yüz kırk sekiz yıllarında Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan başkanlık seçimlerini incelemişlerdir. Halkın Tercihi adlı bu çalışmada Lazarsfeld ve arkadaşları seçim kampanyaları sırasında kitle iletişim araçlarının seçmen üzerindeki doğrudan etkisinin daha önce yapılan araştırmalardaki abartılı bulguların tersine çok sınırlı olduğunu ileri sürmüşlerdir. İletişim alanında yapılmış çalışmaların önemli bir kısmı Amerikan kitle iletişim araştırmalarına Marksist perspektifin meydan okuyuşu ve bunun sonucunda ortaya çıkan teorik çalışmalardır. İşte bu çatışmanın temelini Lazarsfeld ile Adorno'nun kısa süren birliktelikleri ve ayrılmalarına bağlı olarak içine girdikleri akademik tartışma oluşturmaktadır. Lazarsfeld'in ünlü Yönetimsel ve Eleştirel İletişim Araştırması Üzerine Düşünceler adlı yazısını yazmasıyla iletişim alanında eleştirel yaklaşım ile liberal yaklaşım akademik bir ayrışma içine girmiş, ilk ayrışmaların ve çatışmaların temeli atılmıştır.
Liberal kitle iletişim kuramcısı Gerbner, liberal yaklaşımın en önemli savlarından birisi olan medyanın toplumun aynası olduğu metaforunun altını çizer. Televizyon farklı program türleriyle belli bir dünya görüşünü istikrarlı bir biçimde yansıtır. Bu dünya görüşü izleyici tarafından farkına bile varılmadan yavaş yavaş emilir ve içselleştirilir. Değerleri eker ve yetiştirir. Medya bu değerleri yaratmaz ancak bu değerleri besler, yayar ve pekiştirir. Gerbner'ın tanımladığı kötü dünya sendromuna göre televizyonu çok izleyenler tehlikeli ve kötü bir dünya tarafından kuşatılmış olduklarını düşünürler. Örneğin şiddet içerikli haberleri çok izleyen bir kişi dışarıdaki dünyanın tehlikeli ve kötü olduğunu daha sık düşünür. Toplumsal sistemlerin ve insan ilişkilerinin temel belirleyicisinin teknoloji ve özellikle kitle iletişim araçları olduğunu ileri süren Marshall McLuhan, çok eleştirilmiş olmakla birlikte çok büyük ilgi de görmüş bir düşünürdür. McLuhan'ın ünlü araç mesajdır sözü, içerik yerine biçime bakmak gereklidir. İletişimin şekli sadece içeriği değiştirmez, aynı zamanda her şekil belli iletiler için tercihe sahiptir şeklinde açıklanabilir. İçerik her zaman biçim dinamiği tarafından belirlenir. Örneğin interneti, sosyal medyayı ele aldığımızda e-postalarımızı kontrol etsek, Facebook'tan herhangi bir işlem yapsak da önemli olan mesaj değil araçtır. Çünkü herhangi bir aracın ya da teknolojinin iletisi aslında bu aracın hayatımızı nasıl etkilediğidir. Kitle iletişim alanında pozitivist, davranışçı, nicel ölçümler ve sınanabilir hipotezlere öncelik veren liberal ya da ana akım iletişim çalışmalarını Marksist bir temelle eleştiren yaklaşımdır. Eleştirel iletişim araştırmalarının ortak belirleyeni bütün toplumsal ilişkileri aynı zamanda bir iktidar ilişkisi olarak ele almasıdır. Bu bağlamda iletişimin de iktidar ilişkilerinin sürdürülmesinde üstlendiği işlev sorgulanır. Eleştirel iletişim çalışmaları temelde iktidar ilişkilerinin sürdürülmesinde iletişimin rolünü açıklasalar da bunu farklı vurgularla yaparak kendi içinde ayrışmalar gösterir. Eleştirel kitle iletişim kuramlarında ilk durak Frankfurt Okulu'dur. Frankfurt Okulu, Weimar Cumhuriyeti döneminde Max Horkheimer ve ekonomist Friedrich Pollock gibi düşünürlerin de bulunduğu bir grup akademisyen tarafından Frankfurt Üniversitesi'nde Toplumsal Araştırma Enstitüsü adıyla kurulmuştur. Okulun bilinen bazı üyeleri aynı zamanda iletişim çalışmaları açısından da önemli isimler olan Max Horkheimer, Theodor Adorno, Leo Löwenthal, Herbert Marcuse ve Walter Benjamin gibi düşünürlerdir.
Eleştirel ekonomi politik iletişim çalışmaları tarihsel maddecilik üzerine temellenir. Ekonomik erk ile kültürel biçimler arasında dolaysız ve dolayımlanan bağlantıları araştırır. Bu bağlamda kitle iletişim araçlarının mülkiyeti, kontrolü, medya sektörünün diğer sektörlerle ve devletle olan ilişkisi, tekelleşme, medya içeriğinin farklılaşması, metalaşma, ticarileşme, reklam ve kar güdüsünün içeriğe etkisi gibi konuların sorgulaması önemli konular olarak saptanmıştır. Ekonomi politik yaklaşımın bin dokuz yüz doksanlı yıllardan itibaren dört temel ilgi alanı belirlediğini söylemek mümkündür. Bunlar küreselleşme, deregülasyon, birleşme ve sayısallaşma olarak sıralanabilir. Britanya kültürel çalışmalarının kökenlerini Richard Hoggart ve Raymond Williams'a dayandırmak yaygın olarak kabul görmektedir. Hoggart ve Williams'ın çalışmalarının devamı olarak sayılabilecek çalışmalar bin dokuz yüz altmışların sonu bin dokuz yüz yetmişler boyunca devam eden neo-Marksist yeni sol düşünce tarafından sürdürülmüştür. Kültürel çalışmaların gelişimi sürecinde önemli bir rol üstlenen Gramsci'nin hegemonya kavramı, iktidar ile pratik arasındaki ilişkiyi sorunsallaştırır. Hegemonya, yönetici sınıfın sahip olduğu konumu sürdürmesinde önemli işlevler üstlenir. Bu bağlamda medya, yöneten sınıfın tahakkümünü sürdürmede toplumun kendi rızasıyla katılımını sağlayan ve bunu tekrar tekrar üreterek bir anlamda ortak duyu oluşturur. Feminist çalışmalar sosyal bilimlere önemli açılımlar sağlamıştır. Sosyal bilimler feminist çalışmalardan sonra kendilerini yeniden kurma ya da gözden geçirme gereksinimini duymuşlardır. Bu anlamda iletişim disiplininin feminist perspektife kayıtsız kalması düşünülemez. Feminist perspektifle yapılan medya çalışmaları erkek egemen söylemi bir anlamda deşifre etme ve eleştirme üzerine yoğunlaşır. Feminist yaklaşımın iktidarın nasıl işlediğini sorunsallaştırması ve buna anlamlı yanıtlar geliştirmesi gerçekten sosyal bilimlere ve farklı politik konumlara çok önemli bir zenginlik ve açılım sağlamıştır. Medya esas olarak hakim olan toplumsal değerleri aktarır. Bunu yaparken demokratik, ataerkil ve kapitalist toplumun yapısal ihtiyaçlarını da karşılar. Oysa feminist yaklaşımlar medyanın kadının yaşamındaki gerçek sorunları ve var olma biçimini aktarmasını talep eder.
İletişim kuramları temel olarak liberal ve eleştirel kitle iletişim kuramları olmak üzere iki farklı kuram altında toplanır. Ana akım, ana yol, ana damar ya da yaygın kullanımıyla liberal kitle iletişim kuramları olarak adlandırılan kitle iletişim kuramları, işlevselci, nicel ölçümler ve sınanabilir hipotezlere öncelik veren kuramlardır.
Pozitivist, davranışçı, nicel ölçümler ve sınanabilir hipotezlere öncelik veren liberal ya da ana akım iletişim çalışmalarını Marksist bir temelle eleştiren kuram ise eleştirel kitle iletişim kuramıdır. Eleştirel iletişim çalışmaları temelde iktidar ilişkilerinin sürdürülmesinde iletişimin rolünü açıklasalar da bunu farklı vurgularla yaparak kendi içinde ayrışmalar gösterirler. Bu ayrışmalar Frankfurt Okulu, ekonomi politik yaklaşım, kültürel çalışmalar, feminist yaklaşım olmak üzere dört temel grupta toplanır. Bu programda kitle iletişim kuramları nasıl liberal ve eleştirel olarak ayrışıyor ve eleştirel iletişim kuramları kendi içinde nasıl ayrışıyor sorularına değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi İletişim Sosyolojisi ders kitabının üçüncü ünitesinde yer almaktadır.